Biri Rabia Adviye'nin kapısına geliyor da diyor ki tevbe ettim, Hak tevbemi kabul buyurdu. Tüptü fetâbe aleyh. Hayır diyor, yanlış. Tâbe aleyke sümme tüptü. Belki o sana o tevbe arzusunu verdi. Dönme arzusunu verdi. Adım atma arzusunu verdi. Sonra sen tevbe ettin. Tedelli yoluyla ondan gelmesi çok önemlidir. O hidayet etmese hidayeti bulamayız. O kalbimizi açmasa hakikate uyanamayız. O dilimizi çözmese hakikati diyemeyiz. Bizden olan sadece bir niyetten ibarettir. Ey Rabbi Rahim'im, ey Rabbi Kerim'im, okunan ezanlar hürmetine niyetlerimizi halis eyle bizim. Hataların en küçüğüne karşı senelerce dilgir olup ağlayan bu insanların durumunu Kur'an-ı Mucizül Beyan kendine has o nefis ifadesiyle çok güzel anlatır. Kâb İbni Malik hadisesiyle alakalı olarak وَضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنْفُسُهُمْ وَظَنُّوا أَنْ لَا مَلْجَأَ مِنَ اللّٰهِ إِلَّا إِلَيْهِ ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا. Ruhun şad olsun Rabia Adviye. Ben bu ayetin sonunu düşünmeden senin sözünü naklettim ama Rabbim de aynen senin dediğin gibi diyor. وَضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. Yer gök bütün genişliğiyle beraber şayet gözlerine bir haram gelmiş ilişmişse onlara dar gelir. Koca Sıddık, hangi sema bana gölgelik yapar? Hangi arz artık ben omuzlarında taşır, ben o günahı işlersem? Ruhun şad olsun, kurbanın olayım, ben senin işlediğin bir günah bilmiyorum. Ama bu işi ben yaparsam hangi sema benim başımda durur, hangi arz artık ben omuzlarında taşır der.
Arz ve sema dar gelir onlara. Gözüne başka hayal girmişse, kalbine ağyar taht kurmuşsa, ağyarın ocağında yanıyorsa hak varken, وَذَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَذَاقَتْ عَلَيْهِمْ أَنْفُسُهُمْ. Nefisleri de dar geliyor. Canları gırtlaklarına gelir günah karşısında. Günahın en az ömürlü olduğu insanlar, inabeye gerçek uyanmış insanlardır. Günah o kadar az ömürlüdür ki bunlarda, üç dakika, dört dakika bir hata ya yaşayabilir ya yaşayamaz. Saat on biri beş geçe bir hata ederlerse, on biri altı geçe seccadelerine diz gelmiş, başlarını yere koymuş, çoktan onu yıkamışlardır. Günaha vefalı olmayan, günah iflah etmeyen temiz sineler, baş döndüren müthiş iradeler, büyük ruh insanları. Çirkef sokaklarda bir kere gözüne yabancı hayal girince, neredesin mescid, neredesin mescid? Arınmadan evime gitmeyeyim, kirli nasiyeme evladı iyalim bakmasın. Günahın en az ömürlü olduğu insanlar, günahın vefa bulamadığı insanlar, hataların yaşama fırsatını bulamadığı insanlar, daha filizi rüşeymi topraktan başını çıkarır çıkarmaz, hemen bir timarla başlarını koparan baba yiğitler, kahramanlar. Değil günah, işlerinden geçen hatırata karşı dahi tahammülleri yok. Hayallerinden geçen fena şeylere karşı dahi tahammülleri yok. İn tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum bihillah. Nasih ve mensukçular bu ayetin neskedildiğini söylerler. Oysa ki o manasıyla kalp erbabına, irade insanlarına, ruh insanlarına ve vicdan nesillerine ve geleceği gül gülistan yapacak Hazreti Muhammed'in benim kardeşlerim dediği, benim kardeşlerim dediği yirminci asırda camileri dolduran delikanlılara farklı bir yanı vardır. Onlar işlerinden geçen şeylerden dolayı dahi muahaze oldukları ve olacağı kanaatindedirler. Yanlış bir hatıra hayallerini sardığı zaman hemen bir tokatı yiyeceklerine inanır, hemen başlarına koyacakları bir secdegah ararlar. Yüzlerini yere sürer ve yine tertemiz hale gelirler.
Gelecek tertemiz nesiller bekliyor. Gelecek irade ve ruh nesilleri bekliyor. Sizler de o olmaya müracaat etmiş bulunuyorsunuz.